Alp Kırşan yüksek hızlı trene biniyor, İstanbul'dan Eskişehir'e doğru yola çıkıyor.
Yolda bir Bilecik'te duracağız. Bilecik'te durduktan sonra o gün sizlere Bilecik'le ilgili bütün deneyimlerimi aktaracağım. Ardından yine yüksek hızlı trenle Eskişehir'e devam edeceğiz. Evet, yolculuğumuz başlıyor. Hayırlı yolculuklar.
Bilecik'in eşsiz tarihi ve doğal güzelliklerini keşfediyor,
Bilecik'in Söğüt ilçesinde Ertuğrul Gazi Türbesi'ndeyiz.
Eskişehir'de devrim arabasına biniyor,
Ama ben bayıldım. Keşke benim olsun.
Türkiye'nin ilk yerli lokomotifinin nasıl üretildiğini anlatıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın desteğiyle Türkiye'nin Demiryolları Seyahatnamesi. Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesi, Cumartesi 18.15'te NTV'de.